Bölgenin iletişim ağlarının açık kalması gerekiyor. Ama bugün öğleden sonra bir şey yaşadık. Bütün sosyal medyayı daraltıverdiler, bant daraltmasına gittiler. Ki bunu kim yapıyor? Neden yapıyor? Hangi gerekçeyle yapıyor? Bunlar nasıl yani?
Gerekçeye inanıyor musunuz Tuncay abi? Gerekçeye inanıyor musunuz?
Canım, biz Sayın Ahmet Akın'la birlikte, Genel Başkan Yardımcımızla birlikte, Genel Başkanımızın isteği doğrultusunda, talimatı doğrultusunda bugün BTK'ya gittik. Ben aynı zamanda Dijital Mecralar Komisyonu'nun üyesiyim.
Evet.
BTK Başkanı'nı bunu sormak için ilk andan itibaren aramaya başladım. 4 saat boyunca toplantıdan çıkamadı ne yazık ki. Toplantısı tam 4 saat sürdü. Kapıya gittik. Dedik ki kim yapıyor bunu? Siz mi yapıyorsunuz ya da başkası mı yapıyor? Sanki bir şey, korku filminin içindeyiz. Yasaklar var, sınırlamalar var. Toplumun %50'si can çekişiyor, enkaz altında. Diğer 50'si onu kurtarmak için çalışıyor. Devlet nerede? Bu yasaklamaları devlet mi yapıyor? Kim yapıyor bunu? Bunun için kapıya gittiğimizde bir daire başkanı geldi.
Evet.
Kendisiyle konuştuk. Kendisi dedi ki ben çıkmıştım, yoldan döndüm. Zaten binada hiç kimse yok.
Evet. Evet.
Ben bu konuyu bilmiyorum. İletişim bilgilerinizi verirseniz biz size bunları ulaştıracağız dedi. İletişim bilgilerimizi verdik ve yarın tekrar deneyeceğiz. Ne olduğunu öğrenmek için. İki soru sorduk. Bir, siz mi yapıyorsunuz? Bunu hangi yasal gerekçeyle ve hangi yetkiyle yapıyorsunuz? İdari yetkinizi mi kullandınız? Neden kullandınız? Hukuki bir karar mı var? Nerede o karar? Şeffaf toplumlarda bunlar açıklanır. İkinci sorumuz, siz yapmıyorsanız bunu kim yapıyor ve siz bununla nasıl mücadele ediyorsunuz? Kurum mu yapıyor? Bir odak mı yapıyor? Neresi yapıyor bunu?
Tuncay abi bu sorunun cevabı, belli değil mi? Telkinle yapılan bir şey değil mi?
Belli.
Yani siz gerekçeye inanıyor musunuz?
Ama şimdi hayır hayır, gerekçe ne olursa olsun ben yaptım demesi lazım. Hukuk devleti, anayasa var, yasalarımız var, onun uyması gereken kurallar var. Ben yaptım oldu diyerek olabilir mi?
Evet.
Şimdi ben onları itham, ya, çıktı yarın dedi ki ben yapmadım. O zaman Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne bunu kim yapıyor? Peki sen yaptıysan neden açıklamıyorsun? Oradaki insanların hayatları üzerinden, canları üzerinden böyle bir kumarı sen nasıl oynarsın? Orada insanlar bulundukları yerleri belirtiyorlar. İnsanlar birbirleriyle haberleşiyorlar. Ve bu haberleşmenin sonunda hayatta kalmanın koşullarını yaratmaya çalışıyorlar.
Evet.
Şimdi ben Fransa'dan gelen ve Pazarcık'a giden 3 arkadaşıma kılavuzluk ettim bugün. Onların tek ellerindeki şey sosyal medya. Sen sosyal medyayı ortadan kaldırırsan, o insanların sosyal medyada bunları yapmasını engellersen nasıl sonuç alacağız biz?
Aynen öyle.
Bir devlet bunu yapar mı? Ben şimdi soruyorum. Devlet nerede? Nerede bu devlet?
Bir dakikanı rica edebilir miyim?
Millet gerektiğini
Bir saniyeni rica edebilir miyim?
Tabii.
Fuat Oktay'ın bir açıklaması var hükümetten.
Tabii.
Twitter hakkında ilk yorum, teknik sorunlar var demiş. Fuat Oktay Twitter hakkındaki konulan bu kısıtlamaya teknik sorunlar var. Ne olabilir teknik sorun?
Ben Dijital Mecralar Komisyonu'ndayım. Bunu servis sağlayıcılar aracıyla yapabilirler sadece. Servis sağlayıcılar bunu kendi başlarına yapıyorsa suç işliyorlar.
Yani.
Teknik sorun falan yok. Altyapısı gayet uygun. Ama siz o teknik dediğiniz servis sağlayıcılarına böyle bir talimat verdiyseniz ya da herhangi bir odak onları manipüle ediyorsa vah geldi başımıza.
Evet.
O yüzden diyorum, nerede bu devlet?
Aynen.
İletişimin güvenliğini biz kiminle sağlayacağız? Ne demek teknik sorun var?
Bir de anayasada bir de garanti altına alınmış haklardan biri ya iletişim yani.
Nasıl? Bakın Fatih'ciğim, biz şimdi birlikte mecliste kocaman tam bir ay süren bir mücadele verdik. Ve bu servis sağlayıcılarla BTK arasındaki ilişkileri düzenledik. Bu açıklamaların gerçekle alakası yok.
Evet.
Fuat Oktay bilmediği için söylüyor bunları herhalde. Şimdi ben söylüyorum, teknik sorun ne demek? Bu servis sağlayıcıların hangisinin? Turkcell'in mi tek sorunu var? Hangi servis sağlayıcının teknik sorunu var? Siz insanların hayatları üzerinden böyle bir oyun oynayamazsınız. Eğer devlet yaptıysa, BTK yaptıysa bunun gerekçelerini açıklamak zorundadır. Kendi vatandaşına tuzak kuramaz. Bunu ben bugün canım öyle istedi, daralttım diyemez, ortadan kaldıramaz. Bu dışarıdan bir odak yapıyorsa o zaman onu bulup derhal durdurmak gerekir. İnsanlarımızın hayatları üzerinden oynuyorlar.
Şimdi Haluk Levent'in bir tweet'i vardı. O da Hatay'da ve Ahbap'la birlikte orada tweetinde şöyle diyor.
Evet. Evet.
Ben şimdi sesimi nasıl duyuracağım? Yani sen Twitter'a yasak getirdin.
Duyuramaz.
Nasıl duyuracağım diyor.
Organizasyonu yapamaz. Enkazın altındaki insanlar kendilerine böyle bir yoldaşlık bulamaz. Nerede olduğunu bildiremez.
Aynen.
Şimdi insanlarımızın hayatları üzerinden böyle bir kumarı nasıl oynayabilirler? Kim oynayabilir? Ben düpedüz söylüyorum. Diyorum ki bu hukuk dışılıksa bunu yapan ister devletin içinden bir odak olsun, ister dışarıdan alçaklıktır. Neyi saklamaya çalışıyorsunuz? Neyi gizlemeye çalışıyorsunuz? İnsanlarımızın hayatı üzerinden neyi başaracaksınız da bu yasaklamaları getiriyorsunuz? Bunu kabul etmemiz mümkün değildir.
Peki
Tekrar ediyorum, nerede bu devlet? Nerede bu devlet? Ya engelleyeni, bu işi yapanı bulsun ya da niye yaptığını açıklasın. Hani çok güzel bir laf var.
açıklasın. Ya,
Ya devlet başa ya kuzgun leşe diye.
evet.
Biz devleti başa bekliyoruz. Devlet başa gelmek zorunda. Böyle bir şeyi kabul etmemiz mümkün değil. Bu ancak diktatörlüklerde olur. Otokrasilerde olur. Siz halkın haberleşme hakkını, depremde enkaz altındaki insanların son bir çabayla sosyal medyada yerlerini belirtme hakkını bir tek kişi dahi bunu yapsa, bir tek kişi nasıl engellersiniz?
Evet. İnsan gelmiyor.
Bizim bunun
Peki ne düşünüyorsun Tuncay abi? Yani yarından itibaren bu düzelir mi?
benim
Bu kadar tepkiye rağmen bir geri adım atar mı iktidar? Yoksa bu alanı daha da genişletir mi, yasaklama alanını? Teknik sorun diyelim artık onu.
bu cinayettir. Bunu devam ettiremez. Ve bu uygulamayı yapanlar mutlaka hukuk önünde hesap vermek zorundalar. Öyle şey olur mu? İnsanlarımızın hayatı üzerinden organizasyonları, deprem var orada. Orada enkazın altında canlar var.
Bizim bunu kabul etmemiz mümkün değildir.
Aha.
Ve biz bunun peşinde olacağız.
Yarın nasıl bir girişim yapmayı düşünüyorsunuz? Yarın sabah Ankara'da.
Şimdi kendilerine tekrar yarın sabahtan itibaren, şimdi akşam da BTK Başkanı bize açıklama yapmak zorunda. Ya da görevlendirdiği herhangi birisi. Ben aynı zamanda Dijital Komisyonu, Dijital Mecralar Komisyonu'nda olağanüstü toplantıya çağıracağım yarın. Böyle olamaz. Bunu kabul etmemiz mümkün değil. Biz bununla yaşayamayız.
Evet.
Biz insanlarımızın canı üzerinden, insanlarımızın hayatta kalma mücadelesi üzerinden böyle bir kumarı kabul etmeyiz. Hiçbir şekilde kabul etmeyiz.
Peki. Peki Tuncay abi çok teşekkür ederim. Meclis şu anda tatile girdi mi Türkiye Büyük Millet Meclisi?
Fatih. Yok, hayır, hayır. Meclisimiz açık. Yarın olağanüstü hal kanunu görüşeceğiz. Aynı zamanda tabii komisyonun toplanması için dilekçemizi de vereceğiz.
Peki abi bir şey soracağım. Olağanüstü hal 3 ay olarak şey yapılıyor. Yani bunu ay ay neden götürülmüyor?
Evet.
Yani neden 3 aylık bir süre?
Çünkü bu bir...
Ay ay uzatılsa daha mantıklı olmaz mı?
Hayır, amaçlarını anlayamıyoruz. Yani ellerinde bu orayı idare edebilecek bütün yetkiler varken özgürlükleri kısaltmak, kısıtlamak, özgürlükleri ortadan kaldırmak için bir yetki istemenin mantığını anlamıyoruz. Yani silahlı kuvvetleri çağıracaksan zaten yetkin var. Çağır getir işte gereken önlemi alsın, enkazı kaldırsın.
Evet. Evet.
Yok yapmam. Şimdi peki olağanüstü halle hangi yetki yoktu da bunu eline alacaksın ve sürdüreceksin? Eğer bu bant daraltmalar, eğer bu haberleşme ve iletişimdeki kısıtlamalar, eğer bunlarla ilgili bir şeyse zaten despotik bir tutum devam ediyor.
Yani şunu mu anlayayım ben?
Olağanüstü hale gerek yok ki.
O hal bu yetki verilecek olursa anayasaya dayandırılarak orada işte o halin uygulanması neticesinde bu yayını yapamazsınız YouTube üzerinden gibi veya bu haberi veremez diyebilir mi?
Der Fatih. Der Fatih'ciğim. Biliyorsun olağanüstü hal uygulamaları anayasanın belirli maddelerinin askıya alındığı uygulama.
Evet.
Bizim buna evet dememiz mümkün değil. Bugün hangi yetkiyle bunları başaramıyorsun da geldin bizden böyle bir yetki istiyorsun? Yönetemiyorlar Türkiye'yi.
Bütün yetki elinde.
Yönetemiyorlar Türkiye'yi.
Evet.
Baskılamak istiyorlar. Yani canlarımız orada toprak altında. Enkazda. Hepimizin yüreği orada kanıyor. Ve biz birbirimizle haberleşmek için çeşitli kumpasları, çeşitli entrikaları
Bir de bunu konuşuyoruz ya şimdi bak Tuncay abi, yani depremde o göçük altında biz şimdi bu internetteki veya Twitter'daki yasağı konuşuyoruz ya, bu yani konuşmayacağımız bir şey olması gerekiyor.
olacak şey. Bak Fatih, olayın büyüklüğünü bastırmak için yayın yapan insanların, yayın yapan kuruluşların gözleri, ağızları, kulakları kapatılmak isteniyor. Enkaz altındaki insanların sesi boğulmak isteniyor. Bunu bizim kabul etmemiz, buna bizim hoşgörü göstermemiz, bunu çeşitli siyasi entrikaların altında görmezden gelmemiz mümkün değildir. Biz bağırmaya devam edeceğiz. O toprak altındaki insanların bizde ahı var, bizde hakkı var.
Evet.
O hakkın sesini, o hakkın hukukunu sonuna kadar savunacağız.